Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz kanalımıza. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu Kasım ayında neler yaşayacak? Bakalım Kasım ayı sevgili ikizlere neler getirecek? Umarım güzellikler getirir sevgili ikizler. Kartlarımı karıştırırken yorumlara başlamadan hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, emeklerimize karşılık ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ayrıca e, benim kendi kanalım var. Orada da yorumlar, burç yorumları yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Ee, kanalımın ve Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz merak edenler için. Evet, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. E bakalım. Sevgili ikizler, neler yaşayacaksınız? Evet, şimdiden iyi izlemeler diliyorum. O güzel güzel haberleriniz geliyor. Değneklerin üçlüsü. Niyetinizle alakalı beklediğiniz haberler yola çıkmış. Gemiler limana yanaşmak üzere. Her an haber alabilirsiniz. Öyle diyeyim size. Niyetinizle alakalı artık iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, ne konuda niyetiniz varsa yatırım haberler güzel gelecek. Çünkü bakın e, sevinç var. E, kupaların dokuzlusu e, dizmişsiniz kazancınızı, mutlu mutlu oturuyorsunuz. Gelirinizde artış olabilir, mutluluk var, bolluk var. Ve e, bir şeylere adım atmışsınız, bir şeye niyetlenmişsiniz. Burada e, değneklerin ikilisi var. Niyetinizle alakalı beklemedesiniz. E, bir fırsatı geride bırakmışsınız, bir fırsat tutunmuşsunuz. Niyetinizle alakalı haber bekliyorsunuz. Haber çok yakında gelecek, olumlu gelecek diyor.
Sabırsızlanıyorsunuz. Bakın değneklerin şövalyesi, bir sabırsızlık enerjisi çalışıyor burada. Niyetinizle alakalı çok sabırsızlanıyorsunuz. Bir üzüntü, keder, gözyaşı var burada bakın. Kupaların beşlisi, maddi manevi kayıplarınız olabilir. Bu geçmişte yaşadığınız bir şey de olabilir. Ee, ama diyor ki bu yas durumundan çık, dön arkana, henüz kaybetmediklerin var. Ee, her şerde bir hayır vardır diyor. Ve evet, e, burada tılsımların ikilisi, belki para sıkıntınız var. Ek bir iş yapmayı düşünüyorsunuz. E, bunu ifade ediyor tılsımların ikilisi. Bir karar aşamasındasınız ama vereceğiniz karar çok olumlu olacak diyor ve beklenmedik yardım. Tılsımların altılısı, beklenmedik bir yardım var size. Para yardımı, bütün maddi ihtiyaçlarınız karşılanacak diyor. Yardım etmeyi çok seviyorsanız karşılığını alacaksınız. Bu yardım maddi ya da manevi, size mutlaka bir yardım var. Ve bilmediğiniz bir şey var. Azize kartı, sırlar var. Ortaya dökülecek. Bu sizinle de alakalı olabilir. Başka insanlarla da alakalı bilmediğiniz bir şeyler ortalığa dökülebilir. Ve e, tılsımların üçlüsü, bakın, işiniz yoksa çok güzel bir iş sahibi olabilirsiniz. İş yeri açabilirsiniz. E, mutlaka e, bir yerde çalışıyorsanız terfi edebilirsiniz. Statünüzde, durumunuzda mutlaka yükseliş var. Eğer bu bir ilişki ise de ilişki, söz, nişan, düğün olma ihtimali var. Aynı şekil, aynı şeyler eğitim ve sağlık için de geçerli. Mutlaka olumlu bir durum. Ve kılıçların ası, bir bitiş var hayatınızda. Bir şeyleri bitiriyorsunuz. Ee, bu niyetiniz neyse onunla alakalı bir bitiş yaşayacaksınız. Ama zafer sizin diyor. Başarı kazanacaksınız. Yani bu bitiş size iyi gelecek. Ani bir fikirle bir başlangıç yapabilirsiniz. Ya sizin aklınıza gelecek ya da biri size söyleyecek. Ve güzel haberler yolda bakın. E, Ard arda haberler gelecek. Sık sık görüşmeler var. E, Hızlanmalar var. Hayatınızda artık hareketlenmeler var. Ve değneklerin yedilisi, mücadeleniz var. Etrafınızda sizi çekemeyen, kıskanan insanlar olabilir. İşte ya da ilişkide.
Ya da arkadaşlıklarda ya da yaptığınız işte rakipleriniz olma ihtimali var. Ama diyor ki pes etme, kazanacaksın, avantajlı durumdasın. Çünkü burada da e, sevinç var, başarı var. Ve tılsımların kralı. E, yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Tılsımların kralı. Ya da böyle bir insanı da bekliyor olabilirsiniz uzaklarda. E, tılsımların kralı toprak enerjisinde bir insan bu. E, eğer bu e, hani iş ya da yatırımsa, işiniz yoksa iş sahibi olacaksınız. Yatırım yapmak istiyorsanız yatırım yapacaksınız. Böyle de bir şey var. Ee, ve evet, aşk kartı çıktı. Karar aşamasındasınız. Bu kart sizin de kartınız. Aşıklar kartı. Ee, bir karar, belki yol ayrımındasınız. Bir karar vermeniz gerekiyor. Ee, bu konu her neyse vereceğiniz karar olumlu olacak. Ee, bekarsanız ruh eşinizi bulabilirsiniz. Sağlıkta bir sorun varsa da mutlaka düzelme var diyor. Evet, maddi manevi kayıplarınız olmuş olabilir. Gözyaşınız var, üzüntünüz var. Ee, ama e, yeni bir fırsatla toparlayacaksınız kendinizi. Dönün arkanıza bakın diyor. Yeni fırsatlar var. O fırsatı kaçırmayın. Ve e, evet, e, biraz sağlık sorunu var burada. E, kılıçların dörtlüsü dinlenmeniz konusunda uyarıyor sizi. Çok yorulmuşsunuz, biraz ara ver, mola ver diyor. Dinlen, buna ihtiyacım var. Ya da çok zamandır beklediğim bir şey, yapmak istediğim bir şeyin artık kararını vermen gerekiyor. Ve ki ve de bu da onu söylüyor. Kupaların yedilisi, şu an kafan çok karışık. Karar vermen gerekiyor, bir türlü veremiyorsun. Bir sürü şey var kafanın içinde. Sana diyor ki artık bir şeye odaklan, bir konuya odaklan. Mutlaka olacak, ayağına gelecek çünkü yardım geliyor. Hiç beklemediğim bir anda. Ve evet, bilmediğim bir şeyler var. İşle alakalı olabilir, yatırımla, eğitimle, kariyerle alakalı, yani parayı ilgilendiren bir durum. Haberin yok. Belki de hiç e, haberin olmadan birisi sana yardım ediyor. Böyle bir insan toprak enerjisinde. Çünkü orada saklı gizli bir şeyler var.
Ve bir teklif, kupaların prensi, İkizler Burcu, yeni bir iş teklifi, ilişki teklifi, kariyer teklifi alabilirsin. Çünkü burada çok iyi olacak, yükseliş var ve görüşme var. Evet, bu uzun süredir görmediğin bir arkadaşın da olabilir. Aniden karşılaşabilirsin. Ya da işte e, konun neyse, e, bekarsan ruh eşini bulabilirsin. Çünkü aşk da çıktı. E, iş e, görüşmesi de olsa, mutlaka kariyerle ilgili de olsa güzel bir görüşme. Ve değnek kralı. Burada e, güçlü bir konumda oturan, kendi işini yapan ya da e, bir insan ya da çalıştığı yerde mevki sahibi olan bir insan, güçlü bir insandan gelecek haberler. Ya kendi işinizi yapmak istiyorsunuz, güç kazanmak istiyorsunuz, enerjiniz değişecek, böyle de bir şey olabilir. Hızlı görüşmeler var, belki öyle bir insanla görüşeceksiniz. Ve bu sizsiniz, hava burcusunuz. Bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Belki dürüst bir iletişim kurmak istiyorsunuz. Her şey dürüst olsun istiyorsunuz. Mücadele veriyorsunuz. O mücadeleyi kazanacaksınız, merak etmeyin. Ve yatırım yapıp kendinize yeni bir ev, ev alıp taşınmayı düşünebilirsiniz. Mülkle alakalı bir değişim var. Değişim ihtimali de olabilir. Ya da hani uzakta çok sevdiğiniz bir yakınınız uzaktadır. Ee, belki onun yanına gitmek isteyebilirsiniz ya da ondan haber bekliyorsunuz. Kupaların sekizlisi yer değişikliği, bilinç değişikliği de olma ihtimali var. Belki işinizi, belki kariyerinizi, belki ilişkinizi ya da yaşadığınız yeri değiştirmek istiyorsunuz. Bir değişiklik yaş- görünüyor. Ee, İmparator kartı, kendinizi emniyete almak istiyorsunuz sevgili ikizler, bekarlar. Ee, yeni bir ilişki kurup artık e, evliliği düşünebilirsiniz ya da bu seferki ilişkide benim sözüm geçsin diyor olabilirsiniz. Emniyetinize çok düşkünsünüz. İnatta çalıştırıyorsunuz diyorum. Kararsızsınız bir konuda ama e, vereceğiniz karar olumlu olacak her neyse. Bu kendi işinizi kurma konusunda da olabilir. Bir yerde yönetici ol, ol, olabilirsiniz de ve bir fırsat, mucizevi bir fırsat karşınıza çıkıyor. Bakın değnekleri nasıl umulmadık bir fırsat çıkacak karşınıza. Onun için diyor ki gözyaşını bırak. <clears throat> Bir şeyler kaybolduysa da mutlaka e, diğeri gelecektir. Her şerde bir hayır var ki bir mucize gerçekleşecek bu niyetinizle alakalı. Evet, gitmeniz gerekiyor. Tatil yapmayı düşünebilirsiniz. Belki para sıkıntınız var. Ama e, bu tatili yapmanız gerekiyor. Size uyarı veriyor zaten. E, ara ver, mola ver, biraz dinlen diyor. Sağlık sorunu olan ikizler. Evet, burada e, depresyon kartı çıktı, yıkılan kule. Belki depresyondasınız, belki büyük bir şaşkınlık yaşıyorsunuz. E, sağlık sorununuz var. E, bir şeyler sanki yıkılmış. Hayatınızı değiştirecek bir olay da yaşayabilirsiniz. Ama diyor ki her ne olursa olsun e, sonu iyi olacak. Yardım alacaksın. Sezgilerin çok güçlü, bir şeyleri hissediyorsun. Bir iş teklifi alabilirsin, bunu belki de sezgilerinle fark ediyorsun. Şşt! Maviş, rahat dur oğlum. Dünya sen mi yapıyorsun? Ve evet, hayatının değişme zamanı gelmiş sevgili ikizler. Kader çarkınız artık olumluya dönmeye başlamış. Gecikmeler bitmiş. E, mutluluk getirecek yön değişikliği, öyle bir e, teklif alacaksınız ki sanki hayatınız değişecek. Yepyeni bir hayat ve bu hayatta çok daha iyi durumda ve konumda olacaksınız. Evet. Bir karşılaşma, bekarlar evlenebilirsiniz. Hayatınızın aşkını bulabilirsiniz, aşık olabilirsiniz. Müjdeler var diyor, karşılaşma ve müjde. Aniden bir e, görüşme bakın, tanışma yaşayabilirsiniz. Birdenbire iletişime geçebilirsiniz. Mutluluk var diyorum. Dünya, şşt! Allah'ım ya Rabbim, gidiyor gagasıyla aynayı kaldırıyor, içeridekini rahatsız ediyor, korkutuyor çıkması için. Evet, bakalım enerjiniz ne diyor sevgili ikizler. O kaygı, kaygı, kaygı. Kaygı çalıştırıyorsunuz. Çok kaygı çalıştırıyorsunuz. Çok düşünüyorsunuz, üzülüyorsunuz ama gerek yok diyorum ben. Ve karar ver diyor bak. Gördünüz mü? Sıkışmış veya kararsız mı hissediyorsun? Sezgilerini dinle ve bir karar ver diyor. Evet, sezgilerini dinle. Karar ver, mutlaka olacak. Evet. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ee, ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız anında.
Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, Instagram sayfamın ve benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca burç yorumları yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız sevinirim. Ee, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Esirgemezseniz sevinirim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay video, videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.